Evet, merhabalar. Bileşik önermeler birinci testteyiz. Burada ve, veya, ise, ancak, bancak ve ya da gibi bağlaçların bulunduğu önermeler, birleşik iki tane önermenin birleşimlerinden bahsedeceğiz. Şimdi yeri geldiği zaman da bu önermelerde dikkat etmemiz gereken şeylerden bahsetmiş olacağım. Şimdi öncelikle bir ilk soruda aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır diyor. Önce P Q R'nin doğruluk değerlerine bakalım. ikinin küpüyle yani sekiz ve dokuz on yedi yapıyor. Bu doğru bir önerme. Şimdi x eksi ikinin mutlak değeri dört ise x altıdır diyor. Şimdi bu altı alabileceği değerlerden bir tanesi, kesinlikle bu altıdır diyemiyoruz. Bunun eksi iki de olabilir. O zaman bu yanlış bir önerme. iki ile beş arasındaki x iki ile beş arasında ise x'in iki tane gerçel sayı değeri vardır diyor. Gerçel sayı değeri var. Burada iki ile beş arasında sonsuz tane aslında gerçel sayı var. Köklüler, kesirliler. Burada iki tane tam sayı değeri vardır demiş. Buna dikkat edelim. Yani ikiyi vurgularken bu da yanlış bir önerme olacak. Şimdi geliyoruz. Bu ilk önermemiz ya da bu neydi? bir, P'nin bir olduğunu bulduk. Q'nun sıfır olduğunu bulduk. Ya da da bir tanesinin doğru olması, diğerinin yanlış olması gerekiyor doğru olması için. Yani bu durum bu önermeyi doğru yapıyor. Bu doğruluk değeri bir, sıfır, birdir. Biz sıfır arıyoruz. Bu değil. Şimdi P veya bu veya bağlacı veya da bir tanesinin doğru olması yeterli olmakta. Şimdi P veya R'den P'nin bir olduğunu bildiğimiz için bunun da önermenin doğruluk değeri bir olacak. İse de bu ancak ve ancak, ancak ve ancak da aynı olduğu zaman aynı iken bir oluyor. Şimdi Q ve R, evet ikisi de sıfır olduğu için bu önermenin doğruluk değeri bir olacak. İse de bir tek yanlış olduğu bir durum var. yüz olduğu durum yanlıştır. Yani yüz demek aslında burada on yazdığı zaman sıfır olduğu için aslında okunuş olarak yüz ifadesinden bahsediyoruz. Şimdi bakalım Q neydi burada? Q sıfırdı, R de sıfır. O zaman burada doğru. Yani bu da yanlış bir aradığımız cevap değil. Q ve R'ye geçiyoruz. V. Bakın V bağlacı ne demek? İkisinde de ortak olan kesişim. Yani e, biri yeterli değil. İkisinin de doğru olması gerekiyor. Şimdi Q ve sıfır ve bir. Bu ne olacak? sıfır olacak. İşte cevabımız doğruluk değeri sıfır olan E seçeneği.
Gelelim ikinci sorumuza. P, Q, R ve S önermeleri için bir denklik verilmiş sıfır olduğu. Buna göre P, Q, R ve S önermelerinin doğruluk değerlerinin toplamı diyor. Şimdi bunlar doğru mu yanlış mı bakacağız. En sondan başlıyoruz. Şimdi sıfır. Arada ne var? Veya var. Veya da bir tanesinin doğru olması yeterliydi doğru olması için. Demek ki bu iki önermemizde ne? İki önermemizde yanlış bir önerme. Yani burası da sıfır, burası da sıfır. Şimdi P ise Q sıfırsa ne zaman az önce de bahsettiğimiz gibi sadece yüz yazılan yani bir ve sıfır olma durumunda önerme sıfır oluyor. O zaman P bir Q sıfır. Gelelim diğer tarafa. R veya P ve S. Şimdi bunun ne olduğunu biliyoruz. Sıfıra denk olduğunu biliyoruz. Veya da da ne bir tane bir olması bunun doğru olduğunu gösterecekti. Demek ki bu R ve R'nin ve P ve S'nin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. R'miz de o zaman sıfır. P ve S'den P'nin bir olduğunu biliyorduk. Bunun sıfır olması için de o zaman S'nin de sıfıra denk olması gerekiyor. O zaman P, Q, R, S önermelerinin doğruluk değerlerinin toplamı demiş. Bir tane birimiz var. Diğerleri sıfır olduğu için cevap B seçeneği olacak. Şimdi üçüncü sorudayız. Üçüncü soruyu okursak P, Q ve R önermeleri için bir denklikler verilmiş. Buna göre birleşik önermelerden hangilerinin doğruluk değeri birdir diye söylüyor. Şimdi yukarıda P, Q ve R'yi yazalım önce. Sonra buna göre alttakilere bakarız. P bire denkmiş. Q'nun değili bir ise Q sıfır. P'nin değili de yani birin değili de sıfır olacağı için R de sıfır. Şimdi ya da bu işaret birinci öncüle bakarsak bu ya da işareti birinin bir, birinin sıfır olduğu durumlarda doğru oluyor. İkisinin de aynı olduğu durumlarda yanlış bir önerme oluyor. Yani ikisinin de aynı olmaması gerekiyor. Şimdi bu bir, bir, bu sıfır. O zaman bu bire denktir diyebiliriz. Doğruluk değeri bir arıyorduk. O zaman bu olacak. Şimdi P'nin bir olduğunu biliyorum. Eğer burası sıfır, sağ taraf sıfır çıkarsa yanlış olacak. Eğer sağ taraf sıfır değil de bir olursa doğru olacak. Bakalım. sıfır ve sıfır burası sıfır yapıyor. O zaman bu bakın bu sıfır yapıyor. Bu aradığımız değil.
Şimdi geldik üçüncü öncüle, ya da var arada. Önce diğerlerine bakalım. İlkinde ancak ve ancak, ancak ve ancak ikisi de aynı iken doğruydu. O zaman bu bir. Geldim diğer tarafı yapıyorum. bir ve bu. V bağlacında ikisinde aynı bir olması gerekiyor doğru olması için. Bu da yanlış. Ama arada veya ya da var. Ya da için az önce de bahsetmiştik. Birinin doğru, birinin yanlış olması bunu doğru yapacaktır. O ya da bu gibi düşünebiliriz. Bu da üçü de doğru yapar. Buradan da cevap bir üç D seçeneğidir. Evet, dördüncü soruya geldik. P, Q ve R önermeleri için bileşik önermesi yanlış olduğuna göre demiş. Bakın bu yanlışsa bunu hemen eşit denktir diyorum. sıfır. Hangisi doğrudur diye soruyor. Önce burada P, Q ve R önermelerinin değerlerini bulalım. Ne zaman yanlış oluyordu? Şimdi ise de ne zaman yanlıştı? Az önce de bahsettiğimiz gibi sadece bir ve sıfır, yani böyle yan okuduğumuz zaman yüz yazdığı zaman yanlış oluyor. O zaman R'miz sıfır. Şimdi P ve Q'nun bir olması için kesinlikle ikisinin de bir olması lazım. V'de de bunu diyebiliriz. Şimdi geldik bir ya da bir. Ya da'nın ikisi de aynı olduğu zaman doğruluk değeri sıfır oluyordu. Ee, hangisi aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi doğrudur demiş. Yani bize bir olan önermeyi soruluyor. Doğruluk değeri biri soruyor. Şimdi Q ve R. Q ve R. Q'ya bakarsak birdi Q, R'miz sıfırdı. Bu da yanlış. V'de bu sıfır yapacak. İkisi de bir olması lazım. Ancak ancağın doğru olması için aynı olmaları gerekiyordu. Bu bir, bu sıfır. O zaman bu da yanlış. D'ye geldik. Q bir ise P, bir ise bir. Evet, bu doğru bir önerme. Yanlış olması için ikisinde bir sıfır olması gerekiyordu. Gelelim E şıkkına da bakalım. sıfır veya P'nin değili. O da sıfır. İkisi de sıfır olduğu için veya da bunun da cevabı sıfır olacaktır. Şimdi beşinci sorudayız. P ise Q ve V parantez içerisinde P veya Q demiş. Bu bileşik önermesinin en sade hali hangisidir diye soruyor. Şimdi burada V ve veya durumlarında bu ise de varsa işin içinde iseyi veya'ya çevirebiliyoruz. Ne, nasıl çevriliyor? P ise Q denktir.
P'nin değili, yani birincinin değili veya ikinciyi aynen yazıyoruz. Birincinin değili veya ikinci. Şimdi getiriyorum. Bunun üzerine de oraya da yazıyorum aslında. Altta yazayım direkt. V'ydi P veya Q. Şimdi burada bileşik önermelerde V ve veya'nın dağılma özellikleri vardır. Bakın burada iki tarafta da biliyorsanız Q ve V'yi dağıtmış. Biz bunu ne yapacağız? Geri tekrardan dağılmamış haline alıyorum. Veya diyorum Q. Diğer tarafta da neler yazacağız? Burada da P'nin değili ve araya da V'yi koyuyorum. P'nin değili ve P. Şimdi geldik P'nin değili ve P'ye. E biri dikkat edilirse bu bir iken bu sıfır, bu sıfır iken de bu bir. V olduğu için iki durumda da ne geliyor sonuç? sıfır gelecek. Burası sıfır yapıyor. Şimdi sıfır veya Q. sıfır veya Q'da veya da birinin doğru birinin yanlış olduğu durumda, yani bir, bir tanesinin bir olması yeterliydi. Şimdi bu diğer taraf sıfır. Aslında Q bir ise mesela bunun sonucu bir yapacak. Q sıfır ise bunun sonucu sıfır yapacak. Yani direkt Q'nun kendisine bağlı bir önerme olacaktır. Cevabımız E seçeneği. Şimdi altıncı soruya geldik. Biraz küçültelim. Yukarıda verilen arının bal yapabilmesi için aşağıdaki verilen dört ayrı çiçekten polen toplaması gerekmektedir. Bununla ilgili P Q R önermeleri veriliyor. Bu önermesi yanlış olduğuna göre arı hangi renk çiçekten polen toplamamıştır diye soruyor. Şimdi gelelim, bu önerme yanlış. Bu önermenin yanlış olduğunu üzerinden gidelim. Sondan başlıyorum yine. Şimdi arada veya var. O zaman şu parantez veya olduğu zaman sonucun sıfır olması için ikisinin de sıfır olması gerekiyor. Yani veya da bir tane bir doğru olması için yeterli. Şimdi P sıfır o zaman şuraya da yazalım, sıfır bu. Ve burada ne var? İse var. Gelelim ise'ye. Yazdım şöyle denktir sıfıra. İse'de de bahsettiğimiz gibi tek bir durumda sıfır oluyordu. O da yüz okunuşu böyle sağdan sola olduğu zaman yüz. O zaman Q'nun değili bir ise Q sıfır, R'nin değili sıfır ise R de bir olacak. Şimdi gelelim üst tarafa. Bize arı hangi renk çiçekten polen toplamamıştır diye soruyor. Şimdi arı beş yapraklı çiçeklerden polen toplamamıştır diyor. Ama bunun yanlış bir önerme olduğunu biliyorduk. Şimdi beş yapraklı çiçek hangileri beş yapraklı? beş yapraklı çiçekten bir, evet, iki, üç, dört, beş.
iki, dört, beş, iki, dört. Evet, şu ikisi beş yapraklı çiçeklerden polen toplamamıştır diyordu. Ama bunlardan toplamış. Evet. E, arı pembe, mavi ve yeşil renkli yapraklı çiçeklerin üçünden polen toplamamıştır diyor. Bu da yanlış. Toplamıştır diyor, pardon. Demek ki bunlardan toplamamış. Pembe, mavi ve yeşil yapraklı çiçeklerin üçünden. Yani bunlardan bir tanesinden toplamış, bir tanesinden toplamamış da olabilir. O zaman da toplamamış oluyor. Gelelim sonuncusuna, doğru olana bakalım. Önce oradan başlasak daha iyiydi aslında. Arının polen topladığı çiçeklerin iki tanesi dört yapraklıdır diyor. Ve bu doğruydu. Evet, o zaman mavi ve e, sarı mı desem yeşil mi? Yeşil. Mavi ve yeşil yapraklı e, çiçekten toplamış. Bu da iki tanesi dört yapraklıdır diye söylemişti. O zaman burada ne kaldı? Pembe renkli. Çünkü üst tarafta ne olacaktı? Üst tarafta diyordu ki pembe, mavi ve yeşil yapraklı çiçeklerin üçünden polen toplamamıştır diyor. Toplamıştır diyordu. Bu yanlıştı. Toplamamış olacaktı. Ama mavi ve yeşilden toplamış. O zaman pembeden ne yapması lazım? Toplamaması lazım. O zaman cevabımız A seçeneği olacak.